Sayın Başkan, Sayın Divan, değerli konuklar. Öncelikle hepinizi hürmetle selamlıyorum. Bu kurultayımızın tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Başta şeker işçisi olmak üzere ülkemiz için hayırlı sonuçlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Sayın Başkan, değerli delegeler, bu genel kurul şeker sektörünün ciddi tehdit ve sıkıntılarla karşı karşıya bulunduğu tarihi bir dönemde yapılmaktadır. Buradan verilecek mesajlar, burada ortaya konacak duruş sadece şeker sektörünün değil, emin olun bütün Türkiye'mizin geleceğini belirleyecektir. Çünkü buradan çıkan sonuç ülke tarımının geleceğini belirleyecek, ülke sanayisinin geleceğini belirleyecek, ülke kalkınmasının geleceğini belirleyecek, çiftçinin, işçinin, köylünün geleceğini belirleyecektir. Allah rahmet eylesin. Merhum Erbakan hocamızın bir konuşmasını hatırlıyorum. Orada aynen şöyle demişti. Eğer Cenab-ı Allah şeker pancarını yaratmamış olsaydı, bilim adamları gece gündüz çalışıp onu icat etmek zorunda kalırlardı. Evet, şeker pancarı, şeker sektörü bu kadar önemli, bu kadar hayatidir. Ama üzülerek ifade etmek istiyorum ki bir tek bizim hükümetimiz bunun farkında değil gibi. Amacımız eleştirmek değil, bir gerçeği ortaya koymaktır. Nereden biliyorsunuz diye sorulabilir. Meclise gönderdikleri kanun tasarısından biliyoruz. Nereden anlıyorsunuz diye sorulabilir. Her yıl artırılan nişasta bazlı şeker kotalarından anlıyoruz. Nereden anlıyorsunuz diye sorulabilir. Özelleştirme politikalarından anlıyoruz. Allah aşkına bu hükümetimizin bir dediğini iki etmediği Amerika Birleşik Devletleri'nde bile şeker fabrikaları stratejik öneminden dolayı özel sektöre satılmamaktadır. Her icraatında Amerika'yı bir rehber olarak kabul eden bizimkiler ise yazık ki birçok fabrikayı, şeker fabrikalarımızı adeta bir bakkal dükkanını devrediyor gibi şantiyelere, inşaat müteahhitlerine devretme gayreti içerisindedirler. Değerli arkadaşımız, Istanbul Milletvekilimiz alınmasınlar, yanlışımız varsa düzeltsinler lütfen. Hem de Elbistan Şeker Fabrikası'nda olduğu gibi emlak vergisinden bile düşük fiyatlarla özelleştirmeye çalışıyorlar. Ancak şeker işçisinin onurlu mücadelesi, kararlı, azimli ve soylu duruşu şimdilik bu durumu engellemiş vaziyettedir. Bu noktada başta değerli başkanımız İsa Gökbey Efendi'ye, onun çalışma arkadaşlarına, siz değerli işçi kardeşlerime ben buradan teşekkürlerimi, tebriklerimi sunuyorum. Sayın Başkan, muhterem divan, kıymetli delegeler, aziz işçi kardeşlerim, Saadet Partisi olarak biz bu onurlu mücadelenizde bundan önce olduğu gibi bundan sonra da ve her zaman için yanınızda olduğumuzu bilmenizi dilerim. Meclise gönderdikleri şu kanun tasarısına bir bakalım. Ne var bu kanun tasarısında? Önce isterseniz olmayanlara bir göz atalım. Bu tasarıda şeker işçisi yoktur. Pancar işçisi, üreticisi yoktur. Çiftçi yok, köylü yoktur. Peki kim var? Amerika Birleşik Devletleri'nin Cargill firması var. Sırf Cargill istiyor diye yüzde on olan nişasta bazlı şeker kotasını bu tasarı ile yüzde on beşe çıkarmayı arzuluyorlar. Bu tasarı iddia edildiği gibi Türkiye'yi değil, Cargill'i büyütecektir. Değerli kardeşlerim, bir kez daha söylüyorum. Bu genel kurulda ortaya konacak olan duruş, buradan çıkacak olan sonuç, şeker sektörü Hans'ın mı olacak, Hasan'ın mı olacak? Bunun kararını verecektir. Değerli konuklar, pancar tarımı ve şeker sektörü Türkiye'nin kalkınmasının kilit unsurudur. Şeker sanayi istihdam başta olmak üzere çiftçiye en fazla gelir sağlayan bir sektördür.
Şeker sanayi ülke ekonomisine her yıl yaklaşık üç milyar dolar katma değer ilave etmektedir. Taşımacılık sektörü için de yirmi beş milyon ton iş hacmi oluşturmaktadır. Yani şeker sanayi ülkemizde doğrudan ve dolaylı olarak on milyon insanımıza ekmek sunmaktadır. Böylesine stratejik, böylesine önemli bir sektör Kemal Derviş zihniyetinin bir devamı olarak özelleştirilmek istenmektedir. Buna izin verilmemelidir, vermemeliyiz. Maalesef AK Parti hükümeti iç ve dış lobilerin dört gözle bekledikleri özelleştirmeleri gerçekleştirmek için fırsat kolluyor. Biz diyoruz ki şeker fabrikaları illa özelleştirilecekse örnek aldığınız Amerika Birleşik Devletleri'nde olduğu gibi sahibine, yani pancar üreticisine ve işçisine verilsin. Fabrikalar elin Hans'ının değil, bu ülkenin Hasan'ın olsun diyoruz. Sözlerimi toparlıyorum efendim. Bu genel kurul biz milli görüşler için Saadet Partisi bakımından çok ama çok önemlidir. Emin olun, şeker fabrikalarını en az siz değerli kardeşlerimiz kadar biz de Saadet Partisi olarak, milli görüşçüler olarak önemsiyoruz. Çünkü ülke sanayi bakımından, ülkenin geleceği bakımından şeker fabrikaları, şeker sektörü son derece önemlidir. Kaldı ki bu fabrikaların temelinde Anadolu insanının alın teri ve milli görüşün kararlılığı da vardır. Bugün Türkiye'deki yirmi beş şeker fabrikasının on bir tanesinin temeli merhum Erbakan tarafından atılmıştır. Bunların, bunların birçoğunun ismi Erbakan ismiyle adeta özdeşleşmiştir. Nitekim Ilgınlı kardeşlerimiz fabrikadan bahsedildiği zaman ha, Erbakan fabrikası diye e, anlatmaktadırlar. Afyon, Ağrı, Bor, Çarşamba, Erciş, Ereğli, Kars, Muş, Elbistan şeker fabrikaları hep Erbakan'ın milli görüşün temelini attığı fabrikalardır. Durum böyleyken Sayın Başbakanımız da zaman zaman konuşmalarında yolumuz Erbakan'ın yolu demektedir. Allah aşkına Bu nasıl yol? on yıldır tek bir fabrika açmadınız. Fabrikalara bir tek işçi almadınız. Alınmasına müsaade etmediniz. Sadece bir rakam vereyim. Siz AK Partili kardeşlerim, iktidara geldiğinizde şeker fabrikalarında çalışan işçi sayısı otuz bindi. Peki bugün on üç bin. Fabrikaların içini boşalttınız. İşçi alınmasını engellediniz. Allah aşkına Erbakan'ın yolu bu mudur? Gerekçe şu, efendim teçhizatlar eskimiş, ekipman eskimiş, randıman düşmüş. Değerli kardeşlerim, muhterem başkan, değerli divan, hepinizin ortak değerini hatırlatmak istiyorum. Kabe'nin ölçüsü, örtüsü eskidi diye Kabe'yi tahrip etmek mi gerekir? Hayır, Erbakan'ın yolu bu yol değildir. Erbakan'ın yolu bütün Anadolu'yu fabrikalarla donatmaktır. Milli görüşün amacı ağır sanayi, yerli sanayi, hızlı sanayi ve yaygın sanayidir. Bu fabrikalar başkalarının elinde verimli çalışacaksa asıl sahibinin elinde niye verimli çalışmasın? Ben onurlu duruşunuzdan, asil davranışınızdan dolayı sizleri tekrar tebrik ediyorum. Unutmayın, İstiklal Marşı şairimizin dediği gibi sahipsiz ülkenin batması haktır. Sen sahip olursan bu ülke, bu vatan batmayacaktır. Fabrikaların da özelleştirilmeyecektir. Yeter ki sağlam dur, asil duruşunu sürdür. Bu duygularla bu kurultayımızın siz değerli kardeşlerim için, şeker sektörü için, tüm çiftçilerimiz, işçilerimiz için, bütün ülkemiz için hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyor. Hepinize en derin saygılarımı sunuyorum.